Günün son maçıyla devam edelim.
Gaziantep Fenerbahçe çok enteresan.
Saat 7'de maç. Günün son maçı. Cezalardan biraz bahsedeyim. Altay cezalı. Samatta, Perotti, Lemos zaten sakatlıkları devam ediyor. Büyük ihtimal maçta yine yoklar. Ozan kupa maçında ufak bir sakatlık geçirdi ama maça devam etti. O yüzden Ozan'ı biraz şüpheli gibi geldi bana maçta oynaması. Oynayabilir Ozan ama şüpheli diye onu da bahsedebiliriz. Şöyle maçtan önce aslında ufak bir değineceğim bir nokta var. Kupa maçlarına aslında değinmedik ama Fenerbahçe'nin kupa maçına değinmek istiyorum. Şu açıdan Fenerbahçe üçlü denedi. Ligin başından beri denemediği bir durum. İşte Gustavo'yu stoperlerin arasında oynatıp Sadık ve Serdar'ın arasında. Sadık ve Serdar'ın da özellikle Serdar'ın ileri çıkarak oyuna katılmaları aslında işler iyi gidiyordu. Ta ki kırmızı karta kadar. Altay'ın biraz saçma sapan bir kırmızı kartıyla Fenerbahçe Allah'tan öndeydi. Yoksa yani kırmızı kart gördükten sonra çok düşüyor Fenerbahçe. Yani maça hiç ortak olamıyor 10 kişiyken. Yani normal bir durum. Haklı bir kırmızı kart. Yani bu kadar takımın düşmemesi lazım. En azından top çevirip yani topa sahip olup biraz oyunu soğutması gerekiyor. Hiçbir şey yapmasa bile yani. Çünkü kaliteli ayakları var. Yani o pası yapabilecek oyuncular var yani.
Asıl üçlünün bozulmaması gereken yer sanki kırmızı kartı yedikten sonraydı.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Kırmızı karttan sonra asıl üçlüyü bozmaması gerekiyordu. Zaten Pelkas'la Ömer Faruk biraz birbirlerine çok yakınlardı oyunun içinde. Biraz orada bir aksama vardı. Ömer'in çıkmasıyla olduğu gibi devam edecekti. Yani hiçbir şey değiştirmesine gerek yoktu bence. Dörtlüye döndükten sonra çünkü hiç top tutamadı yani Fenerbahçe. Böyle bir ufak değinelim dedim maça. Kupa maçlarına değinmedik çünkü. Sadece Fenerbahçe üçlü oynadığı için bir değinmek istedim. Gaziantep maçına geçersek. Gaziantep'e karşı üçlü dener mi? Bilmiyorum. Aslında Fenerbahçe'nin bence oynaması gereken oyun o. İşte Sadık'ın yerine Tisserand girecek. Nazım bence üçlü için uygun bir sağ bek. Caner de aslında üçlü için biçilmiş kaftan bence yani. Defansif açıdan problemleri olan bir oyuncu olduğu için söylüyorum ikisinin de. Ama ofansa katkıları gayet yeterli seviyede. Bu yüzden üçlü oynaması gerektiğini düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. İşte Pelkas'ın daha ortaya yardımıyla. Artı üçlü oynarken Cisse'nin <clears throat> Fenerbahçe Cisse ile oynamak zorunda gibi şu an. Çünkü Samatta sakat.
Cisse'nin defolarını da daha kapatabilir gibime geliyor üçlü oynarken. Çünkü topsuz oyunda Cisse hiç oyunda yok. Toplu oynarken bile çok oyunda yok zaten. O yüzden onun defolarını daha rahat kapatabilir gibime geliyor. İleride Pelkas Ozan'la mesela prez yapabilir. Arkada işte Sosa yanına Mert Hakan ya da Mert Hakan önde, Ozan geride. Yani bu tarz varyasyonlar deneyebilir. Antep'e değinelim biraz. Antep'in form grafiği gayet yüksek. Fena top oynamıyorlar. Aslında onlar da bir üçlü oynuyorlardı. Şu an biraz karışık gibi. Biraz üçlü, biraz ikili gibi oynuyorlar. Biraz orada biraz aksamalar var. Evet, Antep'in iyi giden, zaten büyüklere karşı da iyi giden bir formu var. Sadece şurada <laughs> değinmek istediğim bir nokta var. Fenerbahçe deplasmanda en çok puan toplayan ekiplerden biri. Evinde maç kaybediyor, dışarıda kaybetmiyor gibi bir durum var. Yani biraz zor maç Fenerbahçe için. Hele işte Konya maçından beri gelen bir oyunda çok büyük bir düşüş var. O yüzden Fenerbahçe'nin kazanması biraz biraz zor gibi görünüyor. Yani değişik bir şey yapmazsa eğer Erol Bulut işte üçlü denemezse, yani normal 4-2-3-1'e devam ederse hele işte Samatta'nın yokluğunda, Perotti'nin yokluğunda, Perotti yani kanatta bayağı üretken olan bir oyuncuydu. En azından top tutan, rakipten faul alan, bu tarz şeyleri yapan bir oyuncuydu. Hiçbir şey olmasa bile yani takımı ileriye taşıyabiliyordu. Bu yüzden onların eksiğiyle 4-2-3-1 ile Fenerbahçe'nin Gaziantep'e 4-2-3-1 çıkarsa başının derde gireceğini düşünüyorum. İddia oranlarından ufak bir bahsedelim. Üstün oranı 1.45. Mantıklı. Gaziantep bence forvetleri çok kaliteli olmasa da gol atabilen bir takım. Fenerbahçe de çok zorlandığı maçlarda bile genelde öyle ya da böyle işte duran topla falan gol bulabilen bir takım. O yüzden üst biraz mantıklı gibi görünüyor. Antep'in oranı 3.25, beraberlik 3.30, Fenerbahçe'nin oranı da 1.67. Oranlara bakarsanız Fenerbahçe banko gibi görünüyor ama bence pek öyle değil. Antep maçı kaybetse bile Fenerbahçe'yi bayağı zorlayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe üçlü oynasa da dörtlü oynasa da yani defans olarak Antep'in bayağı zorlayacağını düşünüyorum.
Bir de Sumudica'nın sanki dört büyük takımdan birini yönetme aşkı var yani. Onun için uğraşıyor.
Evet. Özellikle hatta Fenerbahçe'yi biraz gözüne kestirmiş gibi oluyor geliyor bana. Fe
Çok hırslı bir adam. Çünkü hak da yedirmiyor. Bu viral olmuş bir videosu da vardı. Sizin yüzünüzden siz kaybettiğiniz için temizlikçiler maaşını alamadı gibi.
evet. O tarz bir videosu da vardı. Biraz büyüklere göz kırpıyor bence dediğin gibi. Özellikle bence Fenerbahçe. Çünkü Fenerbahçe'nin Büyükler içinde en çalkantılı top oynayan gitti geldi yani. Bir iyi oynuyor, bir kötü oynuyor. Peşine bir kötü daha oynuyor.
Fenerbahçe'de şey var ya, bir iyi kadro oldu mu kötü teknik direktör. İyi teknik direktör oldu mu kötü kadro. Bu bir lanet gibi bir şey yani.
Yani şöyle, Erol Bulut'un kötü teknik direktör olduğunu düşünmüyorum. Hatta iyi bir çalıştırıcı olduğunu düşünüyorum. Yani kondisyon olarak. Ama son maçlarda taktik açıdan yetersiz kaldığı gibi takımın kondisyon açısından da yetersiz kaldığını gördüm. Özellikle Konya maçından itibaren. Yani kazandığı maçlarda da işte Denizli'yi mesela 10 kişiyken 2-0 kazandı ama maçın yıldızı Altay oldu yani. O açıdan Erol Bulut'un biraz koltuğu sallanıyor yani. Hatta bayağı bir sallanıyor. Taraftarlar da destek mesajı veren de çok, evet. Ama yani bu kadroyu, geniş kadro diye bahsettiğimiz kadroyu, yani ligin en geniş kadrolarından birisi. Hatta bir numaraya yazılabilir Başakşehir'le beraber. Ama Erol Bulut'un burada biraz kafası mı karıştı? Yani bilemiyorum. Alanya'nın bu çıkışını başlatan hocalardan biridir Erol Bulut. Sonra Sergen Yalçın. Şu an Çağdaş Atan. İşte yani başlangıcı Erol Bulut'la başladı. İşte ondan sonra yani Malatya'yı da ligde ligin iyi takımlarından biri hale getirdi. Yani ligde kalıcı bir takım haline getirdi bence Erol Bulut yine. Erol Bulut'un sayesinde oldu bunlar ama artık büyük takıma havasına mı giremedi, ne yaptı bilmiyorum yani. Maç çok uzatmayalım. Dediğim gibi biraz Fenerbahçe galibiyeti evet bir tık yakın deplasmandaki form grafiğiyle ama yani Fenerbahçe yense bile rahat yenebileceğini düşünmüyorum. Antep çünkü bayağı zorlu bir ekip. Cumartesi gününü bu şekilde tamamladık. Bakalım pazar günü maçlarımıza bir bakalım.
Pazar günü ilk maç Gençlerbirliği Ankaragücü.
Evet, saat 1.30'da yine Ankara derbisi bu da. Gençlerbirliği Ankaragücü. Şöyle bahsedelim. Form olarak Gençlerbirliği bir tık önde gibi. Ama Ankaragücü de üzerine gelen ekiplere Lobanitse gibi bir oyuncuyla, benim çok beğendiğim bir kontra atak oyuncusu. Onunla başına bela açabilen bir ekip. İşte geçen hafta Konya maçı olsun. Ankaragücü'nün 4-3 yendiği. Yani topu Konya oynadı, Ankaragücü 4 attı geldi yani. Gençlerbirliği de biraz inişli çıkışlı.
Bir adım önde derbi evinde. Yani bir adım önde ama ikisinin de gol atıp gol yiyebildiğinden dolayı üst demek istiyorum ben bu maça. Üstün oranı 1.65. Yani oranlara bakarsak da maçın biraz ortada bir maç olduğunu görebiliriz. İşte Gençlerbirliği 1.90 vermiş. Ankaragücü'ne 2.95. Beraberliğe de 2.90 vermiş. O yüzden biraz üst gibi duruyor maç. Gollü bir maç bekliyorum yani.